Ben Altınova Atatürk İlkokulu Müdürü Erkan Berdibek.
Biz Hayalim Gerçek Olsun e, projemizi size anlattık. E, bundan Ocak ayına geldik. Sohbet ettik. E, okulun boyanma ihtiyacı var mı diye de öğrendikten sonra projemizi tanıttık. E, orada nasıl bir düşünceniz oldu?
Yani ilk başta aslında proje biraz ilginç geldi bize de. Hani bir görme engellinin böyle bir proje kapsamında okulumuzu boyama fikri hafif bir tereddüt etmedik değil. Ama e, projenin hangi sonuçla sonuçlanacağını on beş Eylül Ortaokulu'nda yaptığınız örnekle bize gösterince biz zaten gönüllüydük bu projeye dahil olmak için ama o bizi daha da bir cezbetti. E, sonuçta ortada var olan bir durum var. Gördüğümüz bir e, örnek var. Biz de dahil olmak istedik yani bu projeye. E, sonuç olarak zaten gördüğümüz üzere iyi ki de dahil olmuşuz. Her şeyden önce iyi ki sizlerle tanışmışız. E, bu anlamda verdiğiniz destek için çok teşekkür ederiz.
Size e, boya konusunda bahsettik. Şimdi okulunuzu gördünüz, bitmiş halini gördünüz. Böyle bir şey bekliyor musunuz?
Kesinlikle beklemiyordum. Kesinlikle beklemiyordum. Yani bizim beklentimizin belki on, belki yüz kat daha güzel bir sonuç ortaya çıktı. Ne desek boş yani bu anlamda e, biz sanki biraz daha fazla mahcubiyet yaşamalıyız. Hani bir görme engellinin bu anlamda böyle bir şey yapabileceğini düşünmeyerek, hayalimizi, ufkumuzu küçük görerek e, ön yargılarla bu işe başlamanın e, ne kadar kötü olduğunu, ne kadar e, yanlış olduğunu öğrendik. Bu anlamda bu mahcubiyeti yaşattığınız için de ayrıca teşekkür ederiz size.
Şimdi e, boyamış olduğumuz okulunuz rengarenk oldu. Bazı gizli çocukların hayali güçlerini daha e, öne çıkaracak, kendi fikirlerini sunabilecek farklı figürler oldu. Burada düşüncenizi alabilir miyim?
Ben bir eğitim uzmanı olarak aslında bu konuda fikrimi, okul müdüründen ziyade fikrimi bahset, belirtmek isterim. Hani çocukların ilgisini çekecek şeyler artık standart boyalar, artık işte bir bina gibi okulun boyanması durumu bizim de çok istediğimiz bir durum değildi. Onu yapmak isteseydik zaten birkaç ay önce bu, bunu tamamlamış olurduk. Bizim zaten okulumuzun bir boya ihtiyacı vardı. Okulumuzu bir bina gibi, bir ev gibi boyayacaksak zaten bunu yapardık. Ama sizin getirmiş olduğunuz teklif çocuklarda yaratıcılığı, çocuklarda düşünmeye sürüklemeyi, işte çocukların heyecanlı olmasını, çocukların bir bina olarak değil, okulu bir işte yapı olarak değil, burayı bir okul olarak, Hani burada sadece eğitim gördükleri bir yer değil. Burayı evleri gibi, burayı kendi yaşam merkezleri gibi görmelerini sağladı bu yaptığımız etkinlik. E, şimdi çocuklarımız görmedi. Okullar açıldığında ilk işleri zaten bunları gelip sormak olacak. Öğretmenim burada bunu gördük, müdürüm burada şunu gördük. Ben hepsine teker teker soracağım. Herkes teker teker bize söyleyecek. Bu binada, bu resimlerde, bu etkinliklerde neler gördünüz? Bu şifrelerde neleri test ettiniz? Özellikle kantin tarafında özel bir şifremiz var. Bu, bu şifreyi çözene de ayrıca bir ödül, ayrıca bir hediye vermeyi düşünüyoruz. O ödül için de ayrıca teşekkür ederim.
Size sağ olun.
O resim için.
Biz e, gelirken sizden herhangi bir para talep ettik mi? Bize herhangi bir ödenek e, verdiniz mi?
Kesinlikle bu konuyla ilgili zaten dün bir konuşma yaptık sizle. Hani gerçekten siz deli misiniz diye sordum size. Yani akıl sahibi bir insanın yapabileceği bir iş değil bu. Gerçekten bu anlamda e, hafızamı zorluyorum. Hayal, otuz dört yaşındayım ben. otuz dört yıllık hayatım boyunca böyle bir şeyle karşılaşmadım. E, Yani özür dileyerek söylüyorum. Bir görme engelli, bir eşi, kendi iki çocukları var, hayatları var, bu kadar yoğun tempolar var. Ama günde on iki saat, on üç saat bizim okulumuzda boya yaparak geçiriyorsunuz. Yani mantığımın hiçbir yeri sizin yaptığınız bu etkinliği, bu faaliyeti e, kavrayamıyor. Bizden ne bir talebiniz oldu, bizden ne bir e, küçük de olsa az bir şey bir, biz de işin bir tarafından tutmaya çalıştık ama bizim yüzde birlik kısmını kapsamaz. Geri kalan bu okulda yapılan boya etkinliğinin yüzde doksan dokuzunu e, siz ve eşiniz e, yaptınız. Bununla ilgili dediğim gibi boya, malzeme veyahut da herhangi bir işçi, herhangi bir ücret, herhangi bir talebiniz olmadı. Ama bu anlamda projeniz okulumuza müthiş destek sağladı. Ee, sizlerle tanışmak da ayrıca bize büyük bir destek sağladı. Sizin gibi insanların varlıkları, hala daha dünyada böyle insanların varoluşu e, bizi de pozitif anlamda etkiledi gerçekten. Bunun zaten bir ön çalışmasını yapmıştık. Bu boyanın bize toplam maliyeti yaklaşık sekiz on bin lira civarında bir maliyeti olacaktı. Bizim şu an boya, ekipman veyahut da şu yapılan işin karşılığında okulumuzun bütçesinden çıkan para sadece sıfır lira. beş kuruş para çıkmadı okulumuzun bütçesinden. Hani bu, bu e, Milli Eğitim'in bir personeli olarak, bakanlığın bir personeli olarak e, bulamayacağımız bir fırsattı. Çok çok teşekkür ederiz. Emeği geçen, özellikle boyaları temin ettiğiniz yerler, işte zaten işçi konusuna girmiyoruz yani. Aralıksız bir sekiz on gündür burada çalışıyorsunuz. Ee, Yani biz de özellikle Ayvalık Belediyesi e, bu anlamda desteğini hiç esirgemedi. Altınova sorumlusu Aytaç Dal Bey, o da kesinlikle her şeyin içinde bulundu. Bize desteklerini eksik etmedi. Belediye çalışanları, boyacılardan iki tane arkadaşımız geldi. İki gün, sadece iki gün çalıştı. Geri kalan sekiz günde siz beraberdiniz. Sadece eşinizle birlikteydiniz. Ama bu anlamda belediyenin ee, ve özellikle Aytaç Dal Bey'in e, verdiği desteği de e, burada es geçmek olmaz. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum.
Hayalim gerçek olsun diye yola çıktığımızda bu ikinci yılımız, bunun devamı gelmesini istiyoruz. Bu çalışmaları sponsorlar e, bulabilirsek oluyor ancak. Bunu kalkıp e, Türkiye'de birçok boya şirketi var. E, sağ olsun eş dost var arasında bize bu tarz etkinliklerde e, yanımızda oluyor, destek veriyor. Biz kimseden para pul istemiyoruz. Boya yapılacaksa boya katkısında bulunursanız bir kova çorbada tuzum olsun diyenler oluyor. Burada arkadaşlara emeği geçen e, öğrencilerimize, velilerimize, e, bize destek veren Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin'e ve bölge sorumlu olan Aytaç Bey ya da Küçükköy'de Sarımsaklı'da Murat Bey, e, çok emeği var bu tür çalışmalarda. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Bu tarz şeyleri yaparken de bu Namık'ın cebine girmiyor, bu müdürün cebine girmiyor. Bu o okulda okuyan çocukların, yani sizin e, yarınınız için yapmış olduğumuz bir yatırım. Ben mutlu oluyorum. Eşim el ele vererek bir engelli insan eğitim aldıktan sonra neler yapabileceğini göstermeye çalışıyoruz. Ve bunu yıllardır yapıyoruz. Biz bu tarz şeyleri yaparken de e, yıllardır hep yanımızda olan birçok insan vardı ve yarın da e, bu tarz insanlar olacak mutlaka. Ben çat kapı geldim, herhangi bir okul olur. Bu Ayvalık olması şart değil, başka bir il ve ilçeler olur. E, hayalim gerçek olsun adındaki çalışmamızı ya biz de istiyoruz Namık dediğinizde bana ulaşın, sizden görüşelim. Ne yapabileceğimiz bir şey varsa gelecek yılda belki sizde oluruz, beraber yaparız. E, bütün çocukların hayali gerçek olsun. Bunu illa Namık yapması gerekmiyor, siz de yapabilirsiniz. Ayvalık haricinde bütün Türkiye'deki çocuklar rengarenk bir ortamda yaşasın, okusun, okulu müdür beyin anlattığı gibi ev olarak görsün, severek okula gitsin. Hayata hazırlanıyorlar. Ve bunu en iyi şekilde hazırlıklarını biz yapmak için el ele verelim. Bir çorbada tuzumuz oluyorsa ne mutlu bize.